Ee, Ahmet Hocam size sormak istiyorum. Ee, şimdi kalp damar hastalıkları ile ilgili risklerden bahsediliyor. Yani e, bir takım obezite mesela çıkmış. Obezite, diyabet hastaları bu covid on dokuz için risk faktörleri arasında yer alıyor. Kalp damar hastalıklarından hepsi mi evet covid on dokuz için risktir, yoksa belli bir sınıflamanız var mı?
Hocam aslında çok güzel soruya başladım. Şöyle bitirsek daha iyi aslında soruyu. Covid on dokuz, Covid on dokuz bu obezite, sigara içme, genetik gibi kalp damar hastalıkları riskleri içerisinde bundan sonra sayılsın mı deseydik ve benim cevabım şu: evet sayılsın.
Bitirelim hocam.
Çünkü post kovid dönemde, ki öyle bir dönem şimdi geliyor, böyle bir dağ gibi birikmiş. Covid on dokuza yakalanan hastalarda, ki ilk günlerde kan sulandırıcı kullanılmasını da söylüyordum ben ki o zaman çok fazla damarlarla ilgilenilmediği için sonra sonra başlandı. Kan sulandırıcısı alsa bile o damarın içerisindeki endoteli, endotelit dediğimiz inflamasyona uğratıyor. Bakın burada bunu inflamasyona ve bozluğa, bozukluğa uğratan şey Covid on dokuzun kendisi ve veya vücudun verdiği inflamatuar cevap. İkisi de var. O yüzden Covid on dokuzun tedavi edildiği düşünülen hastalarda bile hem kalpte hem de tüm diğer damarlarda bir sıkıntı riski hala var. Diyeceksiniz ki ne kadar sürer bu risk? Onu şu anda bilemiyoruz. Ama benim Covid on dokuz geçirip de bana gelen bacak damarı tıkanıklığı, derin venöz tromboz, periferal arteriyel emboliler, tıkanıklıklar veya kalp ağrısı, miyokardit gibi hastalarda biz bunu hep ortada, biz bunu gördük. Diğer riskler bunu potansiye eder. Hastada hipertansiyon varsa riskin iki kat, üç kat artmıştır. Ama Covid on dokuzun da bu tedavi edildikten sonra bile tekrar kardiyoloji veya kalp damar cerrahisi polikliniklerinde bir müddet, e, takip edilmesinde fayda var. Çünkü bazen tanınmıyor. Saygın hocamın dediği gibi hiç beklenmeyen bir genç hastada damarın tıkanıklığını çok fazla düşünmüyor kişi. Yani bacağımı yanlış oturdum, bir yere çarptım diye düşünüyor ama ciddi bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Bütün Covid on dokuz geçiren hastalarda kalp damar sistemi takip edilmelidir. Aynı zamanda akciğer sorunu olan hastalarda da akciğer sorununun önemli bir miktarı, ki o kitabımızda da özel sayımızda da yazdık. Akciğerle kanın birbiriyle ilişkisini, havayla kanın birbiriyle ilişkisi olan o kapiller membranda, kapiller sistem tarafında trombozlar olduğu bazı postmortem çalışmalarda ispat edildi.
O nedenle damar sistemi hemen bir koruma altına alınmalı. Şu andaki tecrübemizde antikoagülasyon başlanmalı ve bunun uzun bir dönem devam etmesini ben kişisel olarak öneriyorum.